Çocuklar merhaba. Bu yaz ne yapabilirsiniz diye düşündüm ve ihtiyacı olanlarınız için önümüzdeki senenin konularını size özetlemeye çalışacağım. Bundan sonra her hafta bir üniteden bahsedeceğiz. Onunla ilgili bazı etkinlikler yapacağız. Kimler için bu? İsteyenler için. O halde çocuklar beşinci sınıfın birinci ünitesiyle başlayalım. beşinci sınıfın birinci ünitesi Hello. Bu ünitedeki bazı şeyleri zaten biliyorsunuz. Hello, what's your name? My name is blah blah. How are you? I'm fine. I'm bad. How old are you? I'm ten years old. Where are you from? I'm from Turkey gibi şeyleri zaten biliyorsunuz. Are you from Turkey de buna dahil. Ama do you speak Turkish? How many languages do you speak? Bunlar yeni öğreneceğiniz şeyler olacak bu sene. Konuştuğumuz dillerde I speak Turkish, I speak English diye ifade edebiliriz. Nice to meet you, glad to meet you. Bunlar da yine tanıştığımıza memnun oldum anlamına gelen bazı ifadeler. Peki country ne demekti? Ülke. Dörtte öğrendik. Nationality neydi? Ulus yani millet. Language neydi? Dil. Yani burada uluslar sıralanmış, burada ülkeler sıralanmış, burada diller sıralanmış. Turkey ülkenin adı. Yani biz buna bu arada artık buna Türkiye'de diyebiliyoruz biliyorsunuz. Büyük harfle yapalım. Turkish ulus anlamındaysa Türk, dil, dil anlamında bakın Turkish, Turkish hiç değişmemiş. Dil anlamında Turkish kullanılıyorsa Türkçe anlamına geliyor. Fark ettiyseniz ulus adları ve dil adları aynı. Spanish, Spanish. Demek ki ne anlıyoruz? Spanish hem İspanyol demek hem de İspanyolca demek. Örneğin Indian hem Hindistanlı demek hem de Hindistan dili anlamında da gelebilir. Tabii ki Hindistan'da İngilizce de konuşuyor ama Hindi diye kendi dilleri de var. Chinese demek ki hem Çinli demek hem de Çince demek. Bunları da buradan çalışabilirsiniz. Bakalım derslerimize. Bu ünitenin asıl kalbi derslerin adları. Ortaokula geçtiğiniz için yeni dersleriniz olacak. English, Turkish, Maths, Science, Social Studies, Music, Art, Physical Education, Information Technology and Drama. Ve tabii bu derslerin hangi günler olduğunu öğretmen soracak. Yani haftanın hangi günleri okula gidiyorsun falan filan bunlar. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday bunlar neydi? Weekdays. Saturday, Sunday ise weekend. Yani hafta sonu günleri olarak bunları ezberlememiz lazım. Peki derslerle ilgili nasıl şeyler karşınıza çıkacak? Mesela what's your favorite kalıbını zaten biliyorsunuz. What's your favorite friend neydi? Senin en sevdiğin arkadaşı kim? What's your favorite teacher? Senin en sevdiğin öğretmeni kim? What's your favorite class? En, sen, en sevdiğin ders nedir? My favorite class is English ya da kısaca bunun yerine it desek de olur. It's English yine.
En sevdiğimiz dersi söylemiş olduk. Peki bir dersi sevdiğimizi söylerken nasıl söyleriz? I like kalıbını kullanabiliriz. I like maths, matematik severim. I like science mesela. Sevmiyorsak da I don't like ya da I dislike ya da daha da öte nefret ediyorsak bir dersten I hate. Hate neydi? Nefret etmek. I hate ne olsun? Hiçbir dersten nefret etmediğim için I hate no classes diyeyim. Hiçbir dersten nefret etmem anlamına gelen bir şey söylemiş oldum ama siz nefret ediyorsanız I hate kalıbını kullanabilirsiniz. Evet, birinci ünitede aşağı yukarı bunları bilecektiniz. Bunun dışında bazı etkinlikler size göndereceğim. Bunları da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bay bay.